Merhaba, bugün felsefenin biraz daha teknik ama bir o kadar da önemli bir köşesine dalıyoruz.
Hem de bayağı derin bir köşe.
Kesinlikle. Dinleyicimiz bize Kaan Kangal'ın Engels ve Diyalektik kitabı üzerine Mahmut Boyuneğmez'in yazdığı oldukça yoğun bir eleştiri metni göndermiş.
Evet.
Bizim de buradaki amacımız bu iki düşünürün felsefi olarak nerede ve neden anlaşamadığını, yani o kırılma noktalarını ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Aslında tüm tartışma beliriş, çelişki ve karşıtlık gibi birkaç anahtar kelimenin etrafında dönüyor.
Ve rehberimiz de Boyuneğmez'in metninin kendisi olacak.
Aynen öyle. Şunu da başta söylemek lazım. Bu tamamen bir zıtlaşma metni değil.
Bir ortak zemin var yani.
Tabii ki Boyuneğmez, Kangal'ın Engels'i Batı Marksizmi eleştirilerine karşı savunmasını veya diyalektik teorinin güncel bilimle zenginleşmesi gerektiği fikrini takdir ediyor. Yani bir uzlaşı var.
Anladım.
Ama o zeminden sonra ipler tamamen kopuyor ve biz de tam o kopuş noktasına, o derin felsefi ayrımlara odaklanacağız. Harika. O zaman en temel anlaşmazlıkla başlayalım. Beliriş kavramı. Evet, İngilizcesi emergence. Hikaye şuradan başlıyor. Kangal, Engels'in bir belirimci diyalektik teorisi olduğunu söylüyor. Boyuneğmez ise karşı çıkıyor ve diyor ki, Engels bu kelimeyi metinlerinde bir kez bile kullanmadı. İşte bu çok temel bir iddia.
Yani bir kavramın varlığı ya da yokluğu üzerine bir tartışma. Bu nasıl olabilir?
Çünkü bütün mesele kavramın nasıl tanımlandığında düğümleniyor.
Anladım. Boyuneğmez'in aktardığına göre Kangal belirişi şöyle tanımlıyor. Bir şey başka bir şeyi ortaya çıkardığında öncel olan meydana getirdiği şeyin potansiyelini kendi içinde taşıyordur. Bu aslında oldukça geniş, neredeyse her şeyi kapsayabilecek bir tanım.
Kesinlikle. Boyuneğmez ise çok daha net, çok daha dar ve spesifik bir tanım getiriyor. Ona göre beliriş, maddenin bir organizasyon düzeyinden niteliksel olarak tamamen farklı bir üst düzeye geçtiğinde ortaya çıkan yepyeni mekanizmalar ve yasalardır. Hani o meşhur örnek vardır ya, hidrojen ve oksijen atomlarının birleşip suyu yani H2O'yu oluşturması.
Evet.
Su, atomların tekil özelliklerinin yani gaz olmalarının toplamından bambaşka, yepyeni niteliklere sahip bir yapıdır. İşte bu gerçek bir beliriş örneğidir diyor Boyuneğmez.
Vay be, o su örneği gerçekten durumu çok netleştiriyor. Bütün parçalarının toplamından daha fazlasıdır klişesinin somut bir örneği gibi.
Aynen öyle.
Hidrojen ve oksijen gazlarına tek tek bakarak suyun ıslaklığını veya buzun sertliğini tahmin edemezsiniz.
Mümkün değil.
Demek ki Boyuneğmez için belirişin çıtası bu kadar yüksekte, temel bir düzey atlaması şart.
Kesinlikle. Çıta çok yüksekte. Ve işte tam da bu yüzden Kangal'ın verdiği örnekleri yetersiz buluyor.
Mesela?
Örneğin Doğu Afrika'daki fillerin durumu. Kangal'a göre fillerin kendi ekosistemlerini, yani beslendikleri ağaçları yok edip göç etmek zorunda kalmaları bir beliriş örneği.
Neden?
Çünkü parçaların, yani fillerin faaliyeti, bütünün, yani ekosistemin yapısını değiştiriyor.
Bu kulağa mantıklı geliyor aslında. Fillerin aktivitesi sonucu ormanlık alan savanaya dönüşüyor. Bu bir değişim.
Evet, bir değişim.
Peki Boyuneğmez buna neden hayır bu beliriş değil diyor? Değişim yeterli değil mi?
Yeterli değil. Boyun eğmeze göre bu bir yok oluş ve oluş süreci. Bir ekosistem çöküyor, yerine bir başkası kuruluyor.
Tamam.
Ama bu süreçte su örneğindeki gibi temel, niteliksel olarak yeni işleyiş yasaları ortaya çıkmıyor. Hala aynı biyolojik yasalar geçerli.
Yani organizasyon düzeyinde bir sıçrama yok.
Aynen. Orman da bir ekosistemdi, savana da bir ekosistem. Sadece aynı düzeydeki parametreler değişiyor.
Anladım. Yani bir apartmanın 5. katından 6. katına çıkmakla binanın kendisinden çıkıp uçmaya başlamak arasındaki fark gibi.
Harika bir benzetme.
Biri aynı sistem içinde bir ilerleme, diğeri ise bambaşka bir varoluş haline geçiş.
Tam olarak bu. Hatta Boyuneğmez eleştiriyi bir adım daha ileri götürüyor. Diyor ki, bu örnekteki asıl diyalektik çelişki de Kangal'ın gösterdiği yerde değil.
Nasıl yani?
Kangal çelişkiyi fillerin göç etmek zorunda kalması gibi nihai bir sonuçta görüyor. Boyuneğmez ise asıl olayın sonucun kendisi değil, o sonuca giden süreçteki kriz anı olduğunu söylüyor.
Bir saniye, burası önemli. Yani çelişki sistemin dengesini bozan sürecin kendisi, öyle mi?
Evet.
Bir nevi sistemin kendi kendini düzeltme mekanizmasının iflas ettiği an.
Kesinlikle.
Boyun eğmezin mantığı şu, normalde doğada negatif geri besleme mekanizmaları vardır. Ağaçlar azalırsa fillerin yiyeceği de azalır ve normalde fil nüfusunun da azalması beklenir. Bu sistemin denge arayışı.
Aynen. Çelişki, işte bu mekanizma bir sebepten ötürü işlemediğinde, fillerin yeme hızı, ağaçların üreme hızını geri dönülmez bir şekilde geçtiğinde ve sistem dengeden, yani kontrolden çıkmış bir şekilde uzaklaşmaya başladığında faal hale gelir.
Çelişki bir krizdir, bir sonuç değil. Anladım.
Tam olarak bu.
Tamam. Fil örneği boyun eğmezin beliriş testini geçemedi. Merak ediyorum Kangal'ın ikinci örneği, yani avcı-av ilişkisi, bu yüksek çıtaya biraz daha yaklaşabiliyor mu? Avcının kendi besin kaynağını yok ederek kendi sonunu hazırlaması durumu.
Yaklaşamıyor. Çünkü boyun eğmeze göre bu da temelde aynı mantıksal hatayı içeriyor.
Öyle mi?
Boyuneğmez diyor ki, normal işleyen bir avcı-av ilişkisinde bir çelişki yoktur. Orada olan şeyin felsefedeki adı karşıtların birliği ve savaşımıdır.
Karşıtların birliği ve savaşı mı?
Evet.
Yani iki karşıt güç, avcının yaşam güdüsü ve avın yaşam güdüsü, bir dinamik denge içinde sürekli bir mücadele halindedir. Bu, sistemin sağlıklı ve normal işleyişidir, bir çöküş değildir. Peki çelişki ne zaman devreye giriyor? Sanırım cevabı tahmin edebiliyorum. Yine kriz anında. Aynen öyle, yine kriz anında. Ne zaman ki avcı, av popülasyonu kendi soyunu da tehlikeye atacak kadar aşırı tüketir ve o negatif geri besleme mekanizması,
Yani av azalınca avcının da azalması durumu.
evet, o mekanizma dengeyi yeniden kuramaz, işte o zaman bu normal karşıtlık hali sistemi yıkan bir çelişkiye dönüşür.
Anladım.
Bu noktada metinde önemli bir detay daha var. Boyuneğmez, Kangal'ın beliriş ile yansıma yani refleksiyon kavramlarını birbirine karıştırdığını söylüyor. Bir dakika, burada duralım. Yeni bir kavram girdi devreye. Yansıma. Boyuneğmez'in Kangal'ın bu iki kavramı karıştırdığını söylemesi önemli bir hata olduğunu işaret ediyor. Peki bu felsefi bağlamda yansıma ne anlama geliyor? Çok iyi bir soru.
İkisi arasındaki fark ne ki bu kadar kritik?
Yansıma, refleksiyon, bir sistemin parçalarının kendi eylemlerinin sonuçlarını sistemin bütünü üzerinde görüp bir nevi sistemin kendisine geri dönmesidir.
Filler örneğindeki gibi.
Aynen. Fillerin ağaçları yemesi eylem ve bunun sonucunda ekosistemin değişmesi, sistemin bütününe yansıması tam bir yansıma örneğidir.
Tamam.
Ama Boyuneğmez'e göre bu beliriş değildir. Çünkü beliriş, o sistemin temel yasalarının değişip tamamen yeni bir organizasyon düzeyine sıçramasıdır.
Anladım. Yani her beliriş bir yansıma içerir ama her yansıma bir beliriş değildir.
Mükemmel. Kangal'ın hatası, bu daha genel olan yansıma sürecini, o çok daha özel ve nadir olan beliriş ile eş anlamlı görmek.
Anladım. Yani Boyuneğmez'in temel derdi kavramsal hijyen. Her şeye aynı etiketi yapıştırmayalım, her sürecin kendine özgü bir adı var diyor.
Tam olarak bu. Bu da bizi sanırım tartışmanın tam kalbine getiriyor. Çelişki kelimesinin kendisine.
Evet. Kangal'a göre değişimin olduğu her yerde diyalektik çelişki vardır. Verdiği örnek de çok basit, olgunlaşan bir meyve.
Evet.
Diyor ki meyve bir yandan kendisiyle özdeştir, bir yandan da sürekli değiştiği için kendisinden farklıdır. Bu iki durumun aynı anda var olması bir çelişkidir.
İşte Boyuneğmez'in felsefi olarak en sert itirazlarından biri tam burada başlıyor.
Neden?
Ona göre Kangal, bizim zihnimizdeki soyut kategorilerle gerçekliğin kendisini birbirine karıştırıyor.
Nasıl yani?
Boyuneğmez diyor ki, özdeşlik ve farklılık bizim dünyayı anlamak için kullandığımız, zihnimizde sabitlediğimiz iki soyut düşünce.
Gerçekliğin kendisine baktığımızda ise orada bu kavramlar arasında bir savaş yok.
Ne var peki?
Orada sadece tek bir şey var. Kesintisiz bir değişim süreci. Heraklitos'un 2500 yıl önce dediği gibi her şey akıyor.
Peki eğer gerçeklikteki mücadele özdeşlik ve farklılık gibi düşünsel kavramlar arasında değilse neyin arasında oluyor? Mücadele nerede?
Somut, maddi kuvvetler arasında. Boyuneğmez bunun metinde birden çok örneğini veriyor ve hepsi çok net.
Mesela?
Mesela gezegenlerin yörüngesinde kalmasını sağlayan iki somut kuvvetin mücadelesi. Onları güneşe doğru çeken yerçekimi kuvvetiyle yörüngeden dışarı savuran eylemsizlik kuvveti.
Anladım. Başka?
Korumaya çalışan kalıtımın tutucu yönüyle o türü değiştirmeye çalışan mutasyonların yenilikçi yönü arasındaki mücadele.
Yani gerçek karşıtlıklar bunlar, soyut kavramlar değil.
İşte Boyuneğmez'e göre tam olarak bunlar. Ve sanırım yine aynı sonuca varıyoruz. Bu karşıtlıklar her zaman her an bir çelişki anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
Anahtar ayrım bu. Eğer her yağmur damlasına kasırga dersek, kasırga kelimesinin bir anlamı kalmaz.
Doğru.
Boyuneğmez, çelişki kelimesini tam da o kasırga anı için saklamak istiyor.
Yani kriz anı için.
Aynen. Gezegenin yörüngesindeki iki kuvvetin mücadelesi bir karşıtlıktır ve bu sistemin normal işleyişidir. Ama bu denge bozulur ve gezegen ya güneşe düşmeye ya da uzaya savrulmaya başlarsa, işte o kriz anı bir çelişkidir.
Anladım. Toplumsal örnekte de aynı mantık geçerli.
Tabii, proletarya ve burjuvazi arasındaki karşıtlık kapitalizmin normalidir. Ama bu karşıtlık devrimci bir krize yol açtığında, sistemin kendini yeniden üretemediği o anda bir çelişkiye dönüşür.
Dur bir dakika, şimdi benim kafam karıştı. Metinde Boyuneğmez'in kendisi Marx ve Engels'in bizzat hareketin kendisi bir çelişkidir dediğini belirtiyor.
Evet, belirtiyor.
Bu, Boyuneğmez'in az önce anlattığın bütün argümanıyla çelişmiyor mu? Eğer her hareket bir çelişki değilse neden Marx ve Engels böyle bir şey söylemiş?
Bu çok yerinde bir soru.
Kendi savunduğu düşünürlere karşı mı geliyor?
Boyuneğmez de bu potansiyel tutarsızlığın farkında. Buna getirdiği yorum oldukça cesur. Diyor ki, evet Marx ve Engels bu ifadeyi kullanmış olabilirler ama biz bugünün bilimsel bilgisiyle ve felsefi titizliğiyle daha tutarlı olmak istiyorsak, bu tür ifadelerdeki çelişki kelimesini karşıtlık veya karşıtların mücadelesi olarak okumalıyız.
Yani bir nevi kavramsal düzeltme öneriyor.
Aynen öyle. Aslında Marx ve Engels'in de kastettiği şeyin bu olduğunu, yani hareketi yaratan somut karşıt güçlerin mücadelesi olduğunu düşünüyor.
Bu saygılı bir düzeltme önerisi.
İlginç. Hatta bu noktada Kant'ın gerçek karşıtlar yaklaşımının daha sağlıklı olduğunu belirtiyor. O gezegen örneğindeki gibi. Hem güneşe düşme eğilimi hem de ondan kaçma eğilimi. İki somut gerçek kuvvet. Bu kavramsal inceliklerden biraz daha genele bakalım. Tüm bu tartışma, Boyuneğmez'in savunduğu genel felsefi yöntem hakkında bize ne söylüyor?
Evet.
Engels'in diyalektiği anlama biçimiyle ilgili çok temel bir ilke var sanırım.
Evet, bu materyalist felsefenin temel taşı sayılabilir. Engels'in kendi ifadesiyle. Diyalektik yasaları kurgu aracıyla doğaya sokmak değil ama onları orada bulmak ve oradan çıkartmak. Bu Hegel'den temel farkı, değil mi?
Kesinlikle. Hegel, kendi zihninde oluşturduğu felsefi sistemi, yani düşüncenin yasalarını alıp doğaya ve tarihe bir nevi zorla giydiriyordu. Boyun eğmez buna, metinde Hegelci başaşağılık diyor.
Materyalist yaklaşım ise tam tersi.
Aynen. Önce somut gerçekliği, doğayı, toplumu incelersin, oradaki işleyişi, dinamikleri gözlemlersin ve ancak ondan sonra oradan yasaları soyutlarsın.
Yani felsefe, bilimlere ne yapacağını söyleyen bir kral değil, onlardan öğrenen ve öğrendiklerini sentezleyen bir öğrencidir.
Anladım. Yani boyun eğmeze göre Kangal, beliriş veya çelişki gibi önceden belirlenmiş felsefi şablonları alıp fil veya avcı örneklerine zorla uyguluyor.
Evet.
Oysa önce örneği inceleyip burada gerçekten ne oluyor diye sormak gerekiyor.
Tam olarak bu. Metnin sonlarına doğru Boyuneğmez'in bu yöntem hassasiyetini daha net görüyoruz. Kangal'ın kitabındaki başka argümanları da çok hızlı şekilde reddediyor.
Zar atma örneği gibi mi?
Mesela o, Kangal, bir zar attığımızda 6 gelme ihtimalinin diğer 5 ihtimali dışlamasını bir tür çatışma veya çelişki olarak yorumluyor.
Boyun eğmez buna ne diyor?
Diyor ki, bunun diyalektik çelişkiyle uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok, bu tamamen farklı bir alan olan olasılık teorisine ait bir durum. Yine aynı noktaya geldik. Kavramları yerli yerinde kullanmak.
Kesinlikle.
Bir kavramı alıp ait olmadığı bir yere yapıştırmak bir analiz hatasıdır diyor.
Bir de doğanın diyalektiğiyle doğadaki diyalektik ayrımı meselesi var. Metinde Boyun Eğmez'in bunu neredeyse görmezden geldiği yazıyor. Neden bu kadar tepkili?
Çünkü ona göre bu gereksiz ve anlamsız bir titizlenme.
Neden?
Çünkü materyalist bir bakış açısından bu ayrım anlamsız. Doğadaki diyalektik, maddenin ve hareketin içsel işleyiş yasaları demektir. Peki doğanın diyalektiği ne olabilir ki?
Sanki doğanın üstünde ondan ayrı bir şey varmış gibi.
Aynen. Sanki doğanın kendisinden ayrı, onun üzerinde duran ruhani bir diyalektik varmış gibi bir anlam çıkıyor.
Bu, Boyuneğmez'in kaçındığı Hegelci baş aşağılığa geri dönmek olur.
Düşünceyi maddeye öncelemek olur.
Tam olarak. Bu yüzden bu tür ayrımları felsefeyi somut gerçeklikten koparan laf kalabalığı olarak görüp tartışmaya bile değer bulmuyor. Önceliği her zaman somut analiz ve kavramsal netlik.
Pekala, tüm bu yoğun tartışmayı bir toparlamaya çalışalım.
Evet. Bütün bu kavramsal savaşın sonunda geldiğimiz nokta şu gibi görünüyor. Bu sadece kimin doğru kelimeyi kullandığıyla ilgili bir tartışma değil.
Değil, kesinlikle değil.
Boyuneğmez'in asıl derdi, analizde kullandığımız araçların keskinliğiyle ilgili. Eğer her gerilime çelişki, her değişime beliriş dersek, bu kavramların hiçbir açıklayıcı gücü kalmaz.
Hani bir söz vardır ya, elindeki tek alet çekiçse?
<laughs> Her şeyi çivi olarak görmeye başlarsın. Harika bir özet. Boyuneğmez'in ana tezi tam olarak bu. Doğal ve toplumda her an var olan, sistemin normal işleyişini sağlayan karşıtların mücadelesiyle bir sistemin dengesini bozan, onu köklü bir dönüşüme zorlayan o özel kriz anı olan çelişki arasında hayati bir ayrım yapmalıyız. Bu ayrım dinleyicimiz için de pratik bir anlam taşıyor.
Kesinlikle. Çevrenizdeki sistemleri, ister bir şirket kültürü, ister bir arkadaş grubu, ister bir toplumsal yapı olsun, analiz etme şeklinizi değiştirebilir.
Bir soruna baktığınızda, burada bir çelişki var demek kolaydır. Ama asıl analiz, bu sistemi ayakta tutan normal karşıtlıklar nelerdir ve hangi özel koşullar bu dengeyi bozup bir krize yani bir çelişkiye yol açtı diye sormakla başlar.
Bu analize çok daha derin ve dinamik bir katman ekliyor.
Aynen öyle.
O halde dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Eleştiri metninin bir yerinde Boyuneğmez, Antik Yunan filozofları Parmenides ve Zenon'un hareketi mantıksal bir çelişki olarak görmesini, insanlığın düşünsel gelişiminin çocukluk dönemi olarak nitelendiriyor.
Evet.
Bu oldukça iddialı bir ifade.
Oldukça. Madem öyle, size şöyle bir soru bırakalım. Antik Yunan'dan bu yana çelişki gibi temel bir kavrama dair anlayışımız bu kadar köklü bir şekilde evrimleştiyse, bugün bizim bilimde, felsefede veya gündelik hayatta temel ve sarsılmaz kabul ettiğimiz hangi kavramlara veya düşüncelere gelecekteki nesiller entelektüel çocukluğumuzun bir parçası olarak bakabilir?